Selamünaleyküm. Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler, saygılar. Evet, bugünkü misafirimiz C Z yetmiş beş B B serisi. Şimdi bu e, YouTube'dan gören bizim Celal arkadaşımız sağ olsun bizi görmüş, getirmiş. Allah razı olsun. doksan dört model bir tabanca. Şimdi bunun şikayetine önce ondan başlayalım. Şuradaki toleransı arkadaşlar. Şunlar, bakın sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu kameradan da göstereyim. Şimdi bu toleransı e, düzelteceğiz. Titanyum kaplayacağız. E, hayırlısıyla bittiği zaman da inşallah teslim edeceğiz. Şimdi öncelikle şu üst sürgüyü bir sökelim. Şimdi üst sürgüyü sökeceğiz önce. Sürgümüzü söktükten sonra iğnesini falan her şeyini sökeceğiz. Ondan sonra e, bunu kaynak yaptıracağız. O toleransı alacağız. İyice oturtturup inşallah teslim edeceğiz. Tabi bununla ilgili de iğnesini, tırnağını falan her şeyini söküyoruz. Ondan sonra kaplamada yapacağımız için sırayla gidiyoruz. Hazır buraya mengene de getirmişken mengenemizi de elimizin altına aldık. Tabi bu hiç sökülmemiş. O yüzden bunu biraz zorlayacağız. Biraz boşalttıktan sonra buradan tırnağını da aldık. Şu göz göz arpacık, onu da sökelim.
Bu ısıtılmamıştır inşallah. Hemen bir deneyelim ben gene de. Isıtılmışsa, yani yapıştırılmışsa diyeyim ben size, ısıtıp da sökeceğiz. Ha, iyi. Kolay çıkıyor. Şöyle çıkardık. Şimdi bir de bunu deneyelim. Bu arada bizim çırağın telefonu da çalıyor. Evet. Gez arpacığımızı da söktük. Şimdi bunun biraz e, şuralarını kumlayacağız. Ondan sonra bir e, lazer kaynak dediğimiz bir kaynak yaptırıp toleransını sıfırlayacağız. Ondan sonra tevsiye, kumlama, ıvır zıvır titanyuma kadar devam edeceğiz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? E, kumlayıp kaynakçıya bir götürelim. Evet, şimdi lazerimizi yaptık. Ee, zaten kumlayıp hazırlığını yapmıştım. Şimdi parçalarının da ufak ufak e, şöyle kazanımıza attık. Ufak parçaları bunları elimizde yapacağız. Şimdi ufak ufak kumlamamıza başlayalım. Ee, yavaş yavaş tevsiyemiz işlemlerimize başlayalım. Şimdi yeni bir tevsiye makinesi de e, kendim icat etmedim. Aslında da bir korumalı yaptım. Şimdi onu da gösteririm birazdan tevsiyeye geçtiğimde. Evet, şimdi C Z yetmiş beşimize devam edelim hep beraber.
Evet, yeni polisaj makinemizin başına geçtik. Ee, şunu polisajını yapalım. Ee, bu keçi arkadaşlar. Scotch Brite dediğimiz bir alet. Ee, şimdi bunu ne yapacağız? Şimdi ufak parçaları şöyle. Şimdi bunları yavaş yavaş başlayalım bakalım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada kumlamamızı yaptık. Her şeyini bitirdikten sonra şimdi polisaj tarafındayız. Şimdi bunu da nasıl akıl ettim? Bizim Kuyumcu kentte Resul diye bir çok sevdiğim bir arkadaşım var. Kendisi kuyumcudur. Ee, onların kullandığı makineden esinlenerek yaptım. Böyle daha güzel, daha rahat ve daha detaylı zımpara ve polisajını yapabiliyorum. Her parçanın ayrı ayrı. En azından burada şimdi daha ince detayları daha böyle pürüzsüz bir şekilde hayırlısıyla inşallah yeniliklere açığız. Yani devam ediyoruz böyle. Hep beraber devam edelim bakalım.
Tabi burada <clears throat> yine zımparamızı kullanacağız ama burada hassas olan yerleri e, yapmaya çalışıyoruz. Bu makineye ufak ufak alışacağız. Kısmet olursa daha da güzel oluyor her şey. Evet, şimdi el zımparamıza, el sanatımıza devam edelim. Ondan sonra e, şunu çıkaracağız. Buraya keçe takacağız. Keçe taktıktan sonra öbür tarafında da parlatma var. Parlatmayla devam edeceğiz. E, tabii de bu arada da e, size nasıl göstereyim? Komplesini göstereyim şöyle. Evet, şöyle bir makine yaptım. Evet, şimdi geçelim zımparalamaya. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, dediğimiz gibi zımparaya geçtik. Tavsiyemize burada devam edelim. Hadi hep beraber. Şimdi zımparalamaya başlayacağız. Evet, üst sürgümüz bitti. Gelelim alt sürgüye şimdi.
Evet, şimdi <clears throat> zımparamızı bitirdik. Şimdi silah sahibine soralım. Parlak mı, mat mı titanyum istiyor. Ona göre de polisaja geçip işimize devam edelim. Evet, şimdi e, Celal kardeşimizle konuştuk. Tavsiyemizi yaptık. E, şimdi gövdesini mat Moldex titanyum yapacağız. E, parçalarını siyah titanyum yapacağız. Şuradaki boşluk vardı biliyorsunuz. Bakın. İyice aldık. Kaynağını bitirdik. Tavsiyesini yaptık. Şimdi bunu bir e, kumlamada, cam kurek kumlamada tavsiyesini yaptıktan sonra biliyorsunuz kumluyoruz, matlaştırıyoruz. Şimdi bunu bir matlaştıralım. Ondan sonra e, kromumuzu kaplayalım. Kromu kapladıktan sonra sıra titanyum, ondan sonra toplama, ondan sonra da teslim etme olacak. Evet, şimdi kumlamaya geçelim. Silahımızı bir e, kumlayalım, bir matlaştıralım. Ondan sonra da yavaş yavaş kromlu, titanyumlu devam edelim. Evet, kumlamamızı yaptık. Şimdi şöyle kaplamamızı hazırlayalım. Önce bir ters akım verip sonra da silahımızı yavaş yavaş kaplayalım. Evet, şimdi bir on beş saniye şöyle ters akımımızı veriyoruz. Şöyle üzerindeki yağ, kiri, pisi atması için.
Ondan sonra düz akım vereceğiz. Sonra silahımızı yavaş yavaş kaplamaya devam edeceğiz. Evet, kaplamamız tamamlandı. Kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu burada çözülürken üst sürgüyü de koyalım ve işimizi bitirelim yavaş yavaş. Evet, silahımızı titanyumunu da kapladık. Şöyle moldex yaptık. Parçalarını da siyah titanyum yaptık. Şimdi bunu ufak ufak bir toplayalım. Şimdi önce bir iğnemizi takalım. Tabii ben bunu ufaktan bir topladım ama gene de çok zaman alıyor video çekmek. O yüzden biliyorsunuz kısıtlıya kısıtlıya yapıyorum. Şimdi önce iğne emniyetini takalım. Sonra iğnemizi takalım. Şu iğnemizi bir kilitleyelim önce. Ondan sonra önce bir kılavuz alalım şu iğnemize. Tabii kılavuzu alırken bunlardaki iğne, evet, şimdi iğne pimimizi bir çakalım. Evet, iğne pimimizi nerede kalmıştık, çakalım. Önce bir iğnemizi bir kontrol edelim. Tamam.
Evet, şimdi özellikle şunu takmadım. Bu bizim kullandığımız yapıştırıcı. Hemen şu şeyi de bir yapıştıralım. Önce şöyle birkaç damla damlatıyoruz. Sonra bunu bir şöyle yayıp yaydıktan sonra gez arpacığımızı yapışacak şekilde takıyoruz. Tabi buna da sürelim biraz. Şuradan şöyle. Tabi bunu sıfırlayacağız. Bezimiz nerede bizim? Şu fazlalıkları bir silelim. Evet, şimdi bunu bir kurumaya bırakalım. Sıfırladıktan sonra şöyle bu kenarda kalsın. Alt gövdemizin yarısını ben tamamlamıştım. Ee, tamamladıktan sonra birkaç parçası kaldı. Şimdi onu da bir toplayalım. Şu yapıştırıcıyı kapatalım. Emniyet tertibatını oturtturup şunu da oturtturacağız ama niye oturtturamadık? He, şuradaki pimi pimini bir geri çekmemiz lazım. Biraz daha aldık mı? Tamamdır. Evet, pimimizi taktık. Şu şarjör gerdirme pimini de yerinden çıkmış. Onu da takalım. Evet, şimdi tabii yeni kabze gelecek de. E, şimdilik ahşap kabzelerini takmamı söyledi. O yüzden ahşap kabzelerini takacağız şimdilik. Geçici bir süre.
Şimdi bayram dolayısıyla muhtemelen bayramdan sonra yeni bir kabze siparişi verdik. El yapımı. Şimdi onu bekliyoruz. O da geldikten sonra Instagram adresime tabi bitmiş haliyle komple atmış olurum. Evet. Şu kabzeyi oturtturamadık. Tekrar bir sökelim. Universal bir kabze olduğu için ondan dolayı muhtemelen. Çünkü orijinal kabzesini değiştirmiş arkadaşımız. Evet, alt gövdeyi bitirdik. Şimdi bu kurumuş mudur? Daha çok kurumadı ama biraz beklemesi lazım. Bu kuruyana kadar ben şu tırnağını falan bir takayım. Geri kalan parçalarını takıp silahımızı bitirip kenara koyalım. En azından gez arpacığa sürdüğümüz ilaç da donmuş olur bu arada. Tamam. Şimdi şurada yeni bir aletim var. Onu kullanalım. Kontrol edelim altını. Bir daha çakalım. Bayram haftası hava sıcak. İstanbul yanıyor. Tabii biz de biraz yanıyoruz. Evet, namlumuzu takalım. Şu icra yay milimizi takalım. Ve birleştirelim.
Evet, saat gibi oldu. Bu da kurumak üzere. Evet, C Z yetmiş beş B arkadaşlar şöyle. Geliyorum. Hemen müşterim geldi, geliyorum arkadaşlar. Sonuna geleceğiz. Evet, geri geldim. Müşterim geldi, kusura bakmayın. Ee, şöyle silahımızı tanıtıyorduk. C Z yetmiş beş B silahımızı bitirdik. Alt üst gövdesini Moldex titanyum yaptık. Parçalarını siyah titanyum yaptık. Güzel bir silah oldu. Evet, şimdi bir de üst kameramızdan net olarak size bir göstereyim. Bir bakın.
Veterinerde hani
Şöyle
hani her markayı da kullanmayın dedi de. O yüzden de bilemiyorum hangisi iyi midir değil midir. Şeye bakıyorum.
komple silahımızı kapladık ve bitirdik.
Kullanıyordum ben de. Onun haricinde
Bir C Z yetmiş beşimiz daha bitti. Sesini duyuyorsunuz. Evet, bir misafirimizi daha bitirdik. Bunu da uğurluyoruz Allah'ın izniyle. Evet, her zamanki gibi ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın ve nice videolara diyelim arkadaşlar.